Merhaba arkadaşlar, Kayıp Türk Efsanesi'ne hoş geldiniz. Hemen konuya girmek istiyorum. İçinde yaşadığımız çağa, sokağa, şu trafiğe bir bakın arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? Her şeyimiz var değil mi? Bilgi parmaklarımızın ucunda. Özgürlük desen sınırsız. Teknoloji zaten muazzam. Sözün kıymeti kalmadı arkadaşlar. Birbirimize güvenimiz yok oldu. Sosyal medya bir linç mangası, trafikte bir cinnet hali, iş yerinde arkadan iş çevirmeler. Hepimiz aynı gemideyiz ama sanki herkes geminin tabanına bir delik açmak için yarışıyor. Kendimize sormamız gerekiyor. Biz ne zaman bu kadar başkası olduk? Ne zaman birbirimizin kurdu değil, birbirimizin celladı haline geldik? Peki bizi bu hale getiren ne? Neyi kaybettik de böyle savruluyoruz? Cevap çok basit ama bir o kadar da sarsıcı. Pusulamız kırıldı. Yönümüzü şaşırdık. Üzerinde anlaştığımız evet bu doğrudur, bu yanlıştır diyebileceğimiz o ortak ahlak haritası elimizden kayıp gitti. Bu sadece bir kural kaybı değil, bu bir anlam kaybıydı. İşte binlerce yıldır bu topraklarda, bu uçsuz bucaksız bozkırlarda yürüyen atalarımız bu haritaya tek bir isim vermişlerdi: Töre. Ama yine mi eski masallar demeyin, çünkü bugün size nostalji yapmayacağım. Size bir medeniyetin yok olmamak için icat ettiği en dahiyane sosyal teknolojiyi anlatacağım. Kaosla düzen arasındaki o incecik camdan çizgiyi nasıl koruduklarını, bir avuç insandan nasıl cihan imparatorlukları çıkaran o devasa işletim sistemini anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Çünkü bugün o kırık pusulayı tamir etme, o tozlu ama sapasağlam kodları yeniden okuma vakti geldi. O zaman haydi başlayalım. Peki nedir bu töre? Kitabi tanımları bir kenara bırakırsak benim araştırmalarımda o tozlu sayfaların arasından çıkardığım gerçek şu. Töre bir toplumun kendi kendine verdiği en büyük, en cesur söz arkadaşlar. Bir hayal edin, milattan önce iki yüz yılındasınız, göçebesiniz, şehriniz yok, kaleniz yok, taş duvarınız yok, sınırsız bir bozkırın ortasındasınız. Gece zifiri karanlık, gündüz kavurucu sıcak. Bu devasa boşlukta nasıl bir arada kalacaksınız? O binlerce çadırı, yüzlerce atı, yüzlerce insanı nasıl birbirine çarpmadan binlerce yıl yürüteceksiniz? Tek bir yolu var. Önce kuralı koyacaksınız. Ama bu kural öyle olsa da olur türünden bir kural olmayacak. Öyle bir kural ki Hakan'ın kılıcından keskin, Kağan'ın sözünden üstün olacak. Bilge Kağan'ın binlerce yıl önce O taşa kazıdığı şu cümleye bakalım. Sanki bugün bize sesleniyor gibi. Üste gök çökmezse, altta yer delinmezse senin devletini ve töreni kim bozabilir? Şimdi burada bir durup şu cümleyi sindirelim. Bu sadece bir özgüven gösterisi değil, bu sistemin garantisi. Yani diyor ki evrenin fiziksel yasaları gök ve yer yerinde durdukça senin toplumsal yasaların da sarsılmaz. Yani Türk'ün tek düşmanı dış güçler değil, kendi içindeki düzenin yani törenin bozulması. Eğer gök çökmüyorsa ve sen yıkılıyorsan bil ki töreni sen bozdun. Bilge Kağan devlet ve töreyi yan yana koyuyor ama töreyi devletin ruhu olarak tanımlıyor. Yani töre yoksa devlet dediğin şey aslında sadece kuru bir gürültüden ibaret. Bu Batı dünyasının Magna Carta'sından, Rousseau'nun toplum sözleşmesinden yüzyıllar önce bu topraklarda uygulanmış bir anayasal sınırlama fikri. Hakan mutlak güç sahibi değil. O gücü sadece töreyi uyguladığı sürece elinde tutabilir. Peki ya saparsa? O zaman da sistem onu bir antivirüs gibi dışarı atar. Peki bu töre kelimesi sadece bir kavram mı? Bir de etimolojik kökenine inelim. Yani kelimenin D N A'sına da bakalım. Töre kelimesi eski Türkçe'de törümek kökünden gelir. Yani var olmak, türemek, ortaya çıkmak. Türk aklında töre yaratılışla eşdeğer. Töre yoksa varlık da yok. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk'te töreyi anlatırken onu bir resim ve adet gibi birleştirir. Buradaki resim bildiğimiz tablo değil ama bir nizam çizgisi. Arkeolojik olarak da bakalım isterseniz. Pazırık kurganlarında bulunan dünyanın en eski halısı olarak bilinen Pazırık halısı. Mesela o halıdaki simetrik dizilim, hayvan motiflerinin birbirini takip eden düzeni aslında dokunmuş bir töre manifestosu olarak da düşünebiliriz. Göçebe insan halısına bile o kozmik nizamı, hiyerarşiyi işlemiş arkadaşlar. Halıdaki her ilmek toplumdaki her bir ferdin yerini ve görevini temsil ediyor. Eğer bir ilmek yanlış atılırsa desen bozulur, değil mi? İşte eğer bir kişi töreden saparsa da toplum dağılır. Atalarımız sadece taşlara değil, halılara, kilimlere, kılıç kabzalarına bile bu yazılımı nakış nakış işlemiş bir millet. Ben buna yazılım ve donanım teorisi diyorum. Devlet donanımdır, kasadır, işlemcidir, fizikseldir, yıkılabilir, paslanabilir. Ama töre? Töre o sistemin işletim sistemidir. Soyuttur, görünmezdir ama her şeydir. Tarihimize bakın, Hunlar yıkıldı, kasa çöktü ama yazılım yani o kadim töre kaybolmadı. Gitti Göktürk donanımına yüklendi. O sarsıldı, Selçuklu'ya, Osmanlı'ya geçti. Donanım yani devlet ismi değişse de arka planda çalışan kod yani töre aynı kaldı. Batılı tarihçiler hep şu soruyu sordu. Bu Türkler nasıl bu kadar hızlı devlet kuruyor? Cevabı çok basit. Çünkü yazılım zaten hazırdı. Kodlar milletin kolektif bilincine işlenmişti. Bizim tarihimizde devletin yıkılması sadece kasanın değişmesiydi. İşletim sistemi aynı kalıyor ve sistem saniyeler içinde yeniden yükleniyordu. Peki bu muazzam kod nereden geldi? Kim yazdı bu yazılımı? Cevabı destanlarda gizli. Ama size tavsiyem destanları masal gibi okumayı bırakın artık. Onlar atalarımızın en büyük toplumsal simülasyonlarıydı. Töre dediğimiz o devasa yazılım ilk önce bu destanların içinde beta testinden geçirildi. En sert test ortamımıza gidelim. Ergenekon. Herkes dağ delme kısmına odaklanıyor. Ama asıl mucize içerideydi arkadaşlar. Düşünün, bir avuç insan aşılmaz dağların arasında tam dört yüz yıl kapalı kalıyor. Nüfus artıyor, kaynaklar azalıyor. Soru şu, bu insanlar neden birbirini boğazlamadı? Neden çürümediler? Çünkü içeride tek bir düşman vardı. Kaos ve tek bir panzehir vardı. Disiplin, yani töre. Ergenekon, Türk'ün disiplinle yeniden doğum algoritmasıdır. O demir dağları eriten şey sadece fiziksel bir ateş değildi. O küçük toplumun tüm iradesini tek bir noktaya odaklayan o sarsılmaz töre inancıydı. Eğer o vadide töre bozulsaydı Türk daha dışarı çıkmadan kendi içinde yok olurdu. Peki Oğuz Kağan? O bu sistemin baş mühendisi. Destanı bir kurulum kılavuzu gibi okursanız göreceksiniz. Gökten inen ışık bir fantazi değil, törenin kaynağının beşeri yani insani değil, kozmik bir nizam olduğunu anlatma biçimi. Oğuz'un çocuklarına ok ve yayları paylaştırması ise bir mülkiyet kavgası değil, tarihin en eski denge denetleme sisteminin resmi açılışı. Yay yasadır, bükülmez, parçalanmaz, çerçeveyi çizer. Oklar icattır, yasanın uygulayıcısıdır, dinamiktir. Gücü tek bir elde toplamayıp bir sisteme yaymaktır. Bu, bugünün demokrasilerinde aradığımız kuvvetler ayrılığının tohumları o altın yay ve üç okla atıldı. Neden sembolümüz kurt sanıyorsunuz? Çünkü kurt doğada töresi olan nadir canlıdır. Kurt yalnızken sadece avdır ama sürüsüyle yani töresiyle hareket ettiğinde koca imparatorlukları deviren bir strateji dehasına dönüşüyor. Kurt sürüsündeki o muazzam hiyerarşi ve yardımlaşma törenin doğadaki karşılığı. Türk mitolojisi bize bin yıldır şunu fısıldıyor. Kurda ancak töresi hükmeder. Törenin bir diğer somut kanıtıysa toy yani kurultay mekanizmasıdır. Batı dünyası mutlak monarşi ile boğuşurken bozkırın ortasında töre gereği bir danışma meclisi vardı. Kağan en hayati kararları tek başına alamazdı. Hatun'un, boy beylerinin ve bilgelerin katıldığı o kurultay aslında törenin denetleme organıydı. Tarihçi Bahattin Ögel'in araştırmalarına göre bir kağan kurultayı toplamazsa veya kurultayın kararlarına töre dışı bir şekilde direnirse meşrutiyetini kaybederdi. Bu sadece bir gelenek değil, hukuki bir zorunluluktu. Hatta Çin kayıtlarında Türk beylerinin Kağan'a karşı töreyi hatırlatarak nasıl muhalefet ettiklerine dair onlarca kayıt var. Yani töre, Hakan'ın keyfine göre esnetebileceği bir hamur değildi. Hakan'ın bile boyun eğdiği sarsılmaz bir çelik zırhtı. Bu yapı Türk devletlerinin yüzyıllarca nasıl bu kadar dinamik ve dirençli kaldığının en büyük siyasi kanıtıdır. İşte bu noktada devreye sistemin en büyük denetçisi girer. Dede Korkut. O bir masalcı değil arkadaşlar. O bir sistem analisti. Nerede töre bozulsa, nerede bir kargaşa çıksa, nerede haksızlık baş gösterse Dede Korkut gelir, kopuzunu çalar ve sistemini onarır. Ve o sarsıcı cümleyi söyler. Töre ile gelen töre ile gider. Bu sadece bir deyiş değil, bin yıl öncesinden haykırılmış bir hukukun üstünlüğü manifestosudur. Kimse dokunulmaz değildir. Ne Kağan'ın kılıcı ne beyin serveti bu terazinin üstünde değildir. Töre bir terazidir zaten. Bir kefede yetki yani kut, diğerinde sorumluluk vardır. Sorumluluğu unutanın yetkisi elinden alınır. İşte bu yüzden atalarımız için en büyük korku ölmek değildi. Asıl korku yat kulluğu, yani yabancıya kölelikti. Ama bu kölelik sadece zincirle olmaz. Kendi ahlaki yazılımını kaybedip başkasının yazılımına, başkasının ahlakına muhtaç hale gelmek en büyük esarettir. Bugün neden köksüzüz? Neden küresel bir yaprak gibi savruluyoruz? Çünkü kendi unumuzu dövecek o değirmen taşını, töreyi bir yerlerde unuttuk. Ama arkadaşlar dürüst olalım. Her şey bu kadar kusursuz mu ilerledi? Töre her zaman sadece adaleti ve diriliği mi getirdi sizce? Tabii ki hayır. Madalyonun bir de karanlık yüzü var ve bir kadın olarak o karanlığa fener tutmak benim sorumluluğum. Çünkü töre Türk düşüncesinde her ne kadar adalet üzerine kurulmuş olsa da zamanla bir statüko muhafızına, yeniliği bozan bir cendereye ve bireyi ezen demir bir kafese de dönüştü. Az önce töreye yazılım demiştik ya, bir yazılım ne kadar mükemmel olursa olsun eğer güncellenmezse virüs kapar arkadaşlar. Hatalar üretir. En sonunda kendi kullanıcısını boğmaya başlar. Tarih boyunca töre budur değişmez diyen katı zihniyetler yüzünden yeniliğin önü tıkandı. Sanatın ve felsefenin sesi kısıldı. O kurşun gibi ağır disiplin bazen toplumun nefes almasını engelleyen bir cendereye dönüştü. Sistemin bekası insanın mutluluğun önüne geçtiğinde töre artık bir düzen değil, bir hapishaneydi. Ve en acısı kadın meselesi. Kadim törede Kağan'ın yanında hatun olarak devlet yöneten, savaş meydanlarında at koşturan o güçlü kadın figürü törenin yozlaştığı, gelenek adı altına donup kaldığı dönemlerde toplumsal hayattan silindi. Kadın törenin koruyucusu olmaktan çıktı, sözde bir namus kavramının dar ve hastalıklı kalıplarına hapsedildi. Burada bir parantez daha açalım arkadaşlar. Töre ne zaman ve nasıl zayıfladı? Tarihsel olarak baktığımızda törenin en büyük sınavı yerleşik hayata geçişle başladı. Bozkır'ın dinamik ve adil töresi sarayların ve kapalı kapıların ardındaki hiyerarşiyle çarpıştı. İslamiyet sonrası töre ve şeriat sentezi muazzam devletler çıkardı. Evet. Ama on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıldaki yozlaşma törenin o canlı ruhunu donmuş bir dogmaya çevirdi. E tabi ardından modernleşme geldi. Modernleşme dalgasında ise töreyi komple eskilik olarak görüp çöpe attık. Ancak yerine koyduğumuz ithal kanunlar milletin ruhundaki o ayna nöronlarla pek de uyum sağlayamadı. Kanun kağıtta kaldı. Adalet ise vicdanlarda bir sızı olarak. Biz bugün o sızıyı dindirmek için kağıt üzerindeki kanunla kalbimizdeki töreyi yeniden barıştırmak zorundayız. Burada net bir ayrım da yapalım. Eğer bir sistem adaleti değil de sadece gücü elinde tutanı koruyorsa o artık bir nizam değil arkadaşlar, bir zulüm aracıdır. Bugün töre cinayeti dediğimiz o karanlık ve iğrenç kavramın o yüksek Türk adaletiyle, o kadim akılla zerre kadar alakası yoktur. Bu sistemin tamamen yozlaşmış, adaletini kaybetmiş bir ölüm virüsüdür. Kadim akıl ne der? Adaletin olmadığı yerde, törenin olmadığı yerde insanlık olmaz. Eğer kurallarınız insanı yaşatmıyor, aksine nefes alamaz hale getiriyorsa o artık Türk'ün töresi değildir. O sadece cehaletin uydurduğu bir infaz listesidir. Biz bugün töreyi konuşurken bu virüsleri temizlemek, o çekirdek kodu insan onuruyla yeniden güncellemek zorundayız. Çünkü güncellenmeyen her değer zamanla kendi içinde çürür ve sahibini de çürütür arkadaşlar. Töre sadece bir tarih bilgisi mi arkadaşlar? Tabii ki hayır. Modern nörobilim bize diyor ki, töre senin biyolojik bir ihtiyacın. Beynimizin derinlerinde ayna nöronlar dediğimiz muazzam bir ağ var. Bu nöronlar neden var biliyor musunuz? Çünkü beyin toplumsal uyum için evrimleşmiştir. İnsan evrimsel olarak yalnız yaşayamayan bir canlıdır. Töre aslında bu nöronların binlerce yılda oluşturduğu o etik haritasıdır. Psikolog Jonathan Haidt'ın araştırmalarına bakın. İnsan zihni doğru ve yanlış arasında bir pusulaya ihtiyaç duyar. Eğer o pusula yoksa beyin sürekli alarm durumuna geçer. Yani töresizlik sadece bir ahlak sorunu değil, biyolojik bir stres kaynağı. Daha da sarsıcı bir şey söyleyeyim. Bir gruba ait olduğumuzu ve o grubun adil kurallarına uyduğumuzu hissettiğimizde beynimiz dopamin salgılar. Adalet ve dürüstlük beynimiz tarafından kimyasal olarak ödüllendirilir. Yani aslında töreye uygun yaşamak bizi biyolojik olarak daha mutlu ve huzurlu kılıyor. İsterseniz bilimsel tarafa biraz daha inelim. Nöroetik çalışmaları beynimizin adil dünya hipotezi üzerine kurulu olduğunu gösteriyor. Beyin bir kural ihlal edildiğinde sadece mantıksal bir tepki vermiyor. Amigdala üzerinden tehdit sinyali de gönderiyor. Yani bir haksızlık gördüğümüzde o hissettiğimiz mide bulantısı veya öfke aslında törenin biyolojik bir yansımasıdır. Ünlü primatolog Frans de Waal hayvan topluluklarında bile bir proto-töre, yani ilkel bir adalet duygusu olduğunu kanıtladı. Maymunların bile haksız ödül dağılımına isyan ettiğini gördük arkadaşlar. Bu ne demek? Adalet ve kural ihtiyacı evrimsel olarak hayatta kalmanın ön şartıdır. Atalarımız bozkırın ortasında bu biyolojik gerçeği keşfetmiş ve onu töre ismiyle sistemleştirmişlerdi. Yani biz töreden koptuğumuzda sadece atalarımıza ihanet etmiyoruz. Milyonlarca yıllık biyolojik evrimimize, o en saf hayatta kalma içgüdümüze de karşı geliyoruz. Carl Jung'un bahsettiği o kolektif bilinç dışı tam olarak budur işte. Biz doğduğumuzda zihnimiz boş bir levha değil, atalarımızın binlerce yıllık nasıl bir arada yaşanır tecrübesiyle, yani o kozmik kodlarla yüklü geliyoruz. Töre bu içgüdüsel kodun toplumsal bir sözleşmeye dönüşmüş hali. Modern dünya bize ne yaptı arkadaşlar? Köklerin önemsiz dedi. Sen sadece bir bireysin dedi. Kendi kuralını kendin koy dedi. Kulağa özgürlük gibi geliyor değil mi? Ama bir sorun var. Köksüz kalan insan huzursuzdur. Bugün antidepresan kullanımı neden rekor seviyede sanıyorsunuz? Neden kimse kimseye güvenmiyor? Çünkü bizi birbirimize bağlayan o görünmez bağları, o ortak ahlakı kestik attık. Kendi evrimsel evimizden sürgün edildik. Sosyolog Emil Durkheim buna anomi diyor. Yani kuralsızlık hastalığı. Psikolog Viktor Frankl ise varoluşsal boşluk. Sosyal medyadaki linç kültürü, trafikteki cinnet, iş dünyasındaki acımasızlık, bunların hepsi dijital töresizliğin semptomları. Peki çözüm ne? Bozkıra mı döneceğiz? Tabii ki hayır. Çözüm bu kadim kodu modern dünyanın gerçekleriyle harmanlayıp kendi hayatımıza yeniden yazmakta. Peki tüm bu anlattıklarım ne anlama geliyor? Bozkır'ın tozlu yollarından çıkıp modern şehrin cam binalarına girdiğimizde töreye ne oldu? Arkadaşlar, bugün ihtiyacımız olan şey ne geçmişe takılıp kalmak ne de köklerimizi inkar etmek. İhtiyacımız olan tek şey yazılımı güncellemek. Atalarımız töre derken aslında bize bir miras değil, bir sorumluluk bıraktılar. Adaleti gücün önünde tutma sorumluluğu, sözün eri olma, zayıfı koruma, ve ortak bir akılla hareket etme sorumluluğu. Bugün trafikte birine yol verdiğinizde, bir haksızlığa karşı sesinizi çıkardığınızda veya sadece işinizi dürüstçe yaptığınızda o binlerce yıllık kadim kodu, o kırık pusulayı kendi elinizle tamir ediyorsunuz demektir. Töre bir müze eşyası değildir. Yaşayan, nefes alan bir karakter inşasıdır. Bilgiye ulaşmak çok kolay ama itibar kazanmak hala en zor zanaat. İşte o itibarın anahtarı bu kadim yazılımın içinde saklı. Videoyu kapatmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Sizin pusulanız nereyi gösteriyor? Kendi törenizi, yani kendi sarsılmaz ahlak haritanızı kurmaya hazır mısınız? Çünkü gök çökmedikçe ve yer delinmedikçe biz kendi içimizdeki o asaleti ve kuralı bozmazsak bizi hiçbir kaos yıkamaz. Geleceği köklerinizden aldığınız o sarsılmaz güçle inşa edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Pusulanız hep doğruyu göstersin. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.